Merhaba arkadaşlar, bugün size satılık hesabımı göstereceğim. Çok uygun fiyata satılık hesabım arkadaşlar. Teker teker arkadaşlar size göstereceğim. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca hesabımı çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak isteyenler yorumlara baksın arkadaşlar. Kuralları oraya yazsın. Şimdiden başlayalım. Önce savaşlara gireceğim arkadaşlar. Şimdi 4 tane arkadaşlar binlik kupam var. Edgar var arkadaşlar burada. Edgar'ım var. Şöyle göstereyim. Hızlı silahlar, kara melek. Bunları pek almadım arkadaşlar. Ben iyilerine sonradan geleceğim çünkü. Bunları pek almadım. Ama elmaslarım var arkadaşlar. Oradan isim alabilirsiniz. Bu arada size göstereyim şöyle. Neredeyse hepsi var. Bir Edgar mainsiniz bayağı kasabilirsiniz bunlarla. Süper bir var sizin arkadaşlar. Şimdi
Back on the grind.
şöyle var. Göstereyim size. Oyun biraz ama çok kıymetli. Eskiler içinde var. Şöyle göstereyim. Eski emojiler de var. Çok değerli hesap. Şöyle göstereyim. Değerine bakabilirsiniz. 5000 altın. Bunları harcayamazdım arkadaşlar. Evet, bazım var arkadaşlar. Bu kostüm çok değerli bir kostüm. Kaju baz var. Boğaz var. Kırmızı Godzilla baz var. Tabii parayla bunları alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar iki tane bundan, bir tane bundan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İki tane kesin gözlem var. Eşya almadım arkadaşlar, alabilirsiniz. Süper şarjını tamam arkadaşlar. Buradan gelelim <clears throat> Mico'muza. Mico da arkadaşlar sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Burada teacher'larımız var, eşyalarımız var, bunlarımız var. Çoğu aynı hiper var dediğimiz gibi. Bunları aldım arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bunların hiçbirini almadım. Alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kitimiz var. Hiper şarj daha gelmedi arkadaşlar. Göstereyim yani bir kit main'im eskiden. Hiper şarjı da böyle dükkandan alabilirsiniz. Benim arkadaşlar istesem alabilirim bu arada. İsteyen alabilir. Buradan gelelim Şerimize. Şeride şöyle güzel bir kostüm var. Şerif Şerim var, PS1 Şerim var, Bandita Şerim var. Bir de normal Şerim var işte. Buradan kostüm alabilirsiniz arkadaşlar. Hiper şarjı var, aksesuarları tamam. Şöyle bize tamam. Başka ne göstermek gerekirse bunları da göstereyim son. Kart basıcı kullanıyorum arkadaşlar ben. Dynamite'ım var. Şöyle göstereyim size kostümleri çok güzel. Yani bir Dynamite değilseniz kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Hiper şarjı falan tamam. Çok kıymetli bu arada. Bir Dynamite değilseniz kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Tico'muzu verelim. Tico arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ateş gücü, gelmek hükümdar. Hükümdarın hepsi var. Bakın hızlıca geçmek istiyorum. Hiper almadım arkadaşlar. Paranızı alabilirsiniz. Gelelim sonra. Meg arkadaşlar. Meg çok sevdiğim karakter. Çoğunu almıştım bu arada. Göstereyim. Hiper şarj alabilirsiniz. Kostümlerini göstermek gerekirse iki tane kostümüm var. Biraz pahalı diye almadım. Frank'ım var. Şöyle tamam. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde var bu arada. Frank'ların.
Falan kullanıyorum şu anlık. Spike arkadaşlar, size Spike göstereyim. Bir kupada bu arada 70 kupa olacak. Şöyle göstereyim. İkisini alabilirsiniz. Maksimum seviye başladım. 35 var. Evet. Buradan Viking Bull'umuz var. Viking, evet, kostümleri fazla. Viking Bull var. Aslan Bull var. Defans oyuncusu. Şu sınırlı sürede gelen bu arada arkadaşlar karakter kostümleri. Piper'ım var arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse. Şöyle pembe Piper, falcı Piper var gibi normal Piper var. Hiper şarjım var. Yıldız güçleri tamam. Aksesuarlar tamam. Bir tane aldım arkadaşlar. İstemem de hiper şarjı da var. Darryl gelelim arkadaşlar. Darryl kostümlerim pek yok. Darryl var. Maske Darryl var. Köpek Darryl var. Oyuncak Darryl var. İki tane arkadaşlar bundan. Bir tane bundan var. Bir tane eşyam var. Tabii hiper şarj almadım. Size buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Param var gördüğünüz gibi. Karakterlerimize gelince El Primo'ya gidelim. Burada Primo, El Primo, Ray, Vampiro göstermem gerekirse arkadaşlar. Biraz hızlı olacağım. Ondan sonra arkadaşlar Colt'um var. Colt da yenilenmiş bu arada, ben bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Sınır sayıda arkadaşlar kostümlerim olur. Mortis'im var. Şöyle göstermem gerekirse 3 tane kostüm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane var. İki tane kostüm var. İstediğiniz takabilirsiniz. Burada Leon'um var arkadaşlar. Sınırlı sayıda bir kostüm çok güzel. Yani bayağı iyi. Buradan arkadaşlar bir tane bundan, bir tane bundan. Dediğim gibi paradan alabilirsiniz. Paralar aldım. Tabii siz isterseniz daha fazla kasabilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar isterseniz bu arada geçmeden önce hesabınızın bana Supercell ID'nizi verin arkadaşlar. Ben oradan şey yapayım. Hesabınızı kasabilirim istiyorsanız bedava bir şekilde. Akıncı Boğaz Zebani var. Boğaz var. Bir de arkadaşlar. Şöyle Pearl vereyim. Pearl var. Şu tane açtım arkadaşlar. Bir tane bundan var. Sonra Pearl açmıyorum. Bir tane var. Senin kostümünü fena yakıyor bu arada, haberiniz olsun. Bir tane bundan var. Bir tane bundan var. Bir tane bundan var. Karaktere göre şöyle göstermem gerekirse şöyle karakterlerimiz arkadaşlar. Merak ettiğiniz varsa yorumlara gelin. Video biraz uzadı çünkü. Arkadaşlar yorumlara gelin, ben size kostümleri falan göstereceğim. Çoğunda zaten en az 2 tane kostüm var arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle yorumları sizi bekliyorum. Arkadaşlar yorumları fiyata belirledikten sonra şimdi arkadaşlar dükkanımıza girelim. Arkadaşlar 141 tane altın var. Buradan tekrardan arkadaşlar dükkanı alabilirsiniz. Var bir sürü adam var. Açayım arkadaşlar size bundan istiyorsanız. Evet, ne çıkacak bakalım. İyi bir şey çıkar herhalde. Güzel 10 lira çıktı. Bundan da güzel bir çıkarsa sevinirim. Bu çıktı güzel. Easy. Bakalım ne çıkmış.
Okey. Çık buradan abi. Şuraya geçmem gerekirse buradan alabilirsiniz tekliflerden. Senin bedava varmış bu arada. Çıkayım. Şimdi arkadaşlar buradan şeye göstereyim size yeni sezonu. Bu arada kostümleri de almıştım bu arada. Burada kostümler de var benim. Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bana arkadaşlık atabilirsiniz. Hesabımı incelemek isterseniz arkadaşlığımız kodu şöyle söyleyeyim. Şimdi Özgür. Arkadaşlar videomuz tamamdır. Şunları da göstereyim merak ettiğiniz. Bu ünvanlarımı da göstereyim. Ünvan da merak edersiniz. Şöyle şunlar var. Heh. Arkadaşlar Brawl Stars sözümüzden bir de az daha oyuncu arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Bayağı fazla oldu. Ama bak bir tane şöyle var. Sevdiğim bir tane. Şöyle oyuncusunu giyelim. Ben bu arada search ettim. Çok yakıştı. Yakıştı bu arada. Arkadaşlar videoyu bitirmeyi konuşuyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ve yorumlara buluşalım. Fiyat bu arada belirlemedim. Fiyat önerisi olan varsa yazabilir. Onaylarım yoksa vermem. Görüşürüz.